İklim nasıl şekillenecek? Bu soruları sorarken e, çok bu süreci belirleyecek mesele A K P'nin seçimle ilgili muhasebesini nasıl yapacağı. Orada e, o işte ikinci parti çıkması, kurulduğu yıldan e, ve ilk girdiği seçimden e, bu yana ilk defa ikinci parti çıkması ve buradan nasıl sonuç üreteceği, değişimi nasıl yapacağı. Bir, işte kimler gidecek kalacak ve iki, o gidecek kalacaklar bundan sonraki süreçte politikaların nasıl şekilleneceği konusunda da bize ipuçları verecek tabii ki hemen ilk başta. Değerlendirmeler devam ediyor. Ee, yine üç saat süren bir e, toplantı vardı geçtiğimiz günlerde. Erdoğan'ın kurmaylarıyla yaptığı toplantı. Değişim ve öz eleştiri mesajları vardı o toplantıda.
Yorulan arkadaşlarımız, motivasyonunu yitiren arkadaşlarımız varsa, hatası, kusuru, yanlışı olanlar varsa kardeşlik hukukumuzu koruyarak onları dinlenmeye alacağız. Yeni, heyecanlı, dinamik arkadaşlarımızla kadromuzu güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz.
A K P otuz bir Mart'ta bu zamana kadarki en zayıf karnesini aldı. Seçim sonrası yapılan her toplantıda oy kaybı mercek altına alındı. Kongre hazırlığını da başlattı iktidar partisi ama yol haritası henüz netleşmedi.
otuz bir Mart seçimlerinin neticelerini açık yüreklilikle değerlendireceğiz.
Seçim sonrası beklenen değişim A K P M K Y K toplantısında konuşuldu. Bazı il ilçe başkanları istifa etti ama vitrinde beklenen değişiklik adımı henüz atılmadı. Bir süre daha atılmayacak gibi görünüyor. A K P'nin daha önce Ekim ayı başında yapacağı belirtilen kurultayının ileri bir tarihe ertelendiği ve iki bin yirmi beşte yapılabileceği konuşuluyor. Toplantıda küstürmeden değişim söyleminin ağır bastığı konuşulurken Erdoğan'ın değişimin zamanlaması konusundaysa tarih vermeyerek yeri ve zamanı geldiğinde kırmadan, dökmeden, küstürmeden değişimi yapacağız dediği öğrenildi.
Evet, o yerel seçimlerden C H P birinci parti çıkmıştı. İşte siyasette yeni dönem dedi herkes. Bir araştırmayı getireceğiz şimdi ekrana. Metropol Araştırma'nın Nisan iki bin yirmi dört araştırma bulgularına göre partilerin oy destekleri ve bunun son iki yıldaki değişimi başlıklı bir anketi. Bu pazar bir milletvekili seçimi olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz diye sorulmuş. Türkiye genelinde on yedi yirmi dört Nisan tarihleri arasında yirmi sekiz ilde yapılmış. Toplam iki bin iki yüz otuz beş kişiyle. Ve ankete baktığımızda C H P ile A K P arasındaki makasın açıldığını, C H P lehine açıldığını görüyoruz. Şimdi ankete katılanların yüzde yirmi üç virgül sekizi C H P diyor, yüzde yirmi virgül altısı A K P diyor. Fakat kararsız, cevapsız ve protesto oylarını oransal olarak dağıttığında ve yeniden bir hesaplama yaptığında ortaya şu çıkıyor. C H P yüzde otuz beş virgül dokuzla birinci parti, AK Parti yüzde otuz bir virgül bir ile ikinci parti görünüyor. Hemen bakıyorum, üçüncü parti konumunda DEM var, yüzde sekiz virgül dört. on dört Mayıs iki bin yirmi üç milletvekili seçimlerinde e, H D P Yeşil Sol Parti olarak girdi biliyorsunuz, sekiz virgül yetmiş dokuzdu. Bu ankette sekiz virgül dört çıkıyor. Sonra M H P'nin oy oranı yedi virgül dört, o dördüncü parti e, konumunda. E, Beşinci partiye geldiğimizde de Yeniden Refah Partisi'ni görüyoruz. Metropol'ün anketine göre yüzde altı virgül bir. Oysa on dört Mayıs seçimlerinde iki virgül seksen altı, yani oy artışını sürdürüyor. Oy artışını sürdüren yine bu anket ışığında söylüyoruz. Yine Zafer Partisi, çünkü iki virgül yirmi sekizde on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde bu ankete göre, Metropol'ün son anketine göre ankete katılanların yüzde dört virgül ikisi bu pazar seçim olsa e, Zafer Partisi'ne oy vereceğini e, söylüyor.